Merhaba. Merhaba arkadaşlar. Ben Nergis Akar. Küçük bir videoyla sizleyim. Bugün günlerden pazar ve ben pazar pazar işe gidiyorum. Elimde de kek var. Bunu da arkadaşa vereyim. Ben böyle bu tarz şeyleri yiyemiyorum. Annem verdi bana. Vallahi böyle şekerleme. Ya resmen şeker yani arkadaşlar. Hiç yiyemiyorum. Hani bunu sağlıklı beslendiğim için falan değil. Ama hmm, gerçekten şekeri şey yapamıyorum yani arkadaşlar. Ve pırıltılı bir çanta. Beyaz ayakkabı Ekol'den aldığım, bluz Seçil'den aldığım etek ve pırıltılı kolye. Ee, böyle sade bir at kuyruğu duş yaptım çünkü. Öyle güzelce temizlendik. Evet. Saçımız, başımız cici oldu. İçimde de dantelli bir sütyen var. Böyle arkadaşlar. Pek çekemiyorum, o yüzden kapatacağım. Hepinizi çok seviyorum. Yeni videolarla görüşelim. Hoşça kalın.